Bugün sizin için dininizi kemale erdirdim. Size olan nimetimi tamamladım ve sizin için din olarak İslam'ı seçtim. İslam, teslimiyet demektir. Bir olan Allah'a riayet etmek, nefsin değil, hayatı Allah'ın rızası istikametinde sürdürmektir. İçten bir bağlılıkla Allah'a doğru yönelmek, O'nun emir ve yasaklarını şartsız bir şekilde kabul etmektir. İşte Müslüman da din olarak İslam'ı kabul etmiş ve onun kurallarına göre yaşayandır. İslam, Yüce Allah tarafından son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aracılığıyla gönderilen son dindir. Diğer dinlerden farklı olarak bütün insanlığa hitap eden İslam, dünyanın son günü gelene kadar da tek gerçektir. Kıyamete kadar geçerli olan mükemmel bir inanç, ibadet ve ahlak sistemidir. İslam'ın peygamberi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kitabı Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an, Hazreti Adem'le birlikte insanlığa ulaşmaya başlayan vahyin son ve kusursuz halidir. Artık İslam'dan sonra ne başka bir din, Hazreti Muhammed'den başka ne bir peygamber, Kur'an-ı Kerim'den sonra ne bir kutsal kitap gelecektir. İslam bir toprak gibidir. Kendisine teslim olan nice çürük dal ve budak parçalarından, gözleri ve gönülleri okşayan nadide güller, menekşeler, laleler ve zambaklar yetiştirir. İslam, insana kendisiyle, Rabbi ile ve diğer insanlarla sağlıklı bir iletişim kurması için bir rehberdir. İslam'ın ilkeleri, Allah'ın yarattığı doğal dengenin ve insanın korunması içindir. Bu ilkeler, ibadet, ahlak ve imandır. Ve iman, kainattaki en büyük hakikattir.